Ne var? Hatar yapmadan konuşamıyor musun sen? Bu nasıl bir nesil? Vurdum duymaz. Ben ardında yaşlı keman, sen de Hangi telden bu? Ne hicaz ne de hicaz. Sen çaldıksa başlar bir ayaz. Hadi hadi yüreğim ağa yüreğim. <laughs> Elini sıkı dur ele sabret. İçim yanar olmaz olmaz Ah sen deli kız ne güzel bakıyorsun Kaç gel deli kız kimleri yakıyorsun Takmış kona sevdiğini acıyor kalbim olmaz olmaz Ah sen deli kız Gel deli cümleri yakıyorsun Gün gün kalbim çıkacak yerinden eyvah olmaz, olmaz Senin de uzmanlık alanı biraz sokmak ha? Anladım. Peki tamam.